Mum yakarsan yakarsın, yakmazsan sen bilirsin. Zaten mum yakmaya çalışmışlar herhalde, her taraf yanmış. Şubat ayının sonuna doğruyuz. Eren Dağı diye bir dağımız var. Yaklaşık rakım 1000 metre civarı. Güneybatı Anadolu'nun en yüksek dağı olarak geçiyor. Şimdi oraya doğru bir tırmanışa geçeceğiz. Bakalım neler olacak. Eren Dağı Marmaris'e bağlı Orhaniye ve Turgut Köyü'nün arasında bir dağ. Orada işte her yerde hikayeler olduğu gibi 7 uyurlar, 7 erenler, 7 ermişler ismiyle adlandırılan ruhani kişiliklerin yatırlarının olduğu söyleniyor. Tam olarak hikayeyi bilmiyorum ama yolda çıkarken sağdan soldan da soruşturup öğreneceğim. Şimdi arkadaşlarımızı almak için Orhaniye'ye geçiyoruz. Şu an Orhaniye sırtlarından Sarnıç Köyü'ne doğru geçiyoruz. Sarnıç Köyü Türkmen Dağı ile Eren Dağı'nın arasında bir köy. Araçlarımızı oraya bırakacağız. Oradan sonra Eren Dağı'nın zirvesine 300 metrelik bir mesafe kalıyor. Bu yüksekliği 2 kilometrede bitirmeyi planlıyoruz. Öyle hesaplarımız, daha önceden giden arkadaşlarımız öyle söyledi. Oraya varınca Akkara belli olacak. Sarnıç Köyü'ne giriş yaptık. Burası yayla zaten. Bir yayla köyü. Ana yola giriyoruz. Bu ana yol Osmaniye Köyü'ne çıkıyor. Biz Orhaniye Köyü'nden Osmaniye Köyü arasını toprak yoldan tercih ettik. Hem daha kısa hem de manzara olarak daha görkemliydi. Daha güzel manzaraları da zirveden vermeyi planlıyoruz. Marmaris'in gözlerden uzak bir o kadar da unutulmuş bir köyü ama huzurlu bir enerjisi var.
En yüksek rakımda bulunan köyü sanırım. Harika yeşillik kokuları içerisinde araçlarımızı Eren Dağı'na en yakın olacak mesafeye park ettik. Caminin önündeyiz. Allah'a emanet. Sırt çantalarımız biraz ağır. Bakalım nasıl. Çantalarımız gerçekten ağırmış. Biraz abarttık sanırım. Ama yukarıda bir şeyler yememiz gerekiyor.
Biz alacağız şimdi sizden biraz.
Belki de iyi kalpli birkaç arkadaş çantalarımızı bölmemize yardımcı olur.
Evet, böleceğiz.
2 kilometre bir mesafemiz var. Bu 2 kilometre içerisinde 300 metre rakım daha ekleyeceğiz ama biraz dik olacağını söylediler. Burada 7 uyurlar, 7 erenler, 7 cüceler falan demişlerdi ama sanırım böyle bir şey yok. Sen bir şey söyledin az önce.
Hayır, hayır. Genellikle bütün Türkiye'de 1000 metreye yakın olan yükseltilere Eren derler. Eren Tepesi derler. Eren Dağı derler. 1000 metreden sonra isim koyarlar. Herhangi işte Sultan Dağı, bilmem ne dağı diye. Ama 1000 metre olan hepsi Eren'dir. Herhalde ermişler, bölgenin ermişleri çıkıyor diye.
Veya ermek, ulaşmak babında da olabilir.
Evet, evet ama genellikle Eren dedikleri şey o aslında.
Evet. O zaman kandırıldık. Burada türbe, mürbe, mumları bırakıyoruz.
Bu çıkacağımız yükselti de 950 metre kadar olduğu için 960 metre.
Güzel manzara göreceğiz değil mi orada?
Evet, bizim tırmanış şeyimiz 400 metre kadar olacak buradan.
Tamam, buradan. Erenlerle ilgili hikayenin fosladığını duyduk. Arkamızdan da grubumuzun en ihtiyarı, hatta grubumuzdaki tek Eren geldi.
Evet, bastonuyla.
Bastonuyla Eren'imiz burada.
Aslında şuradan yol var ya. Bakayım. Dur dur ben şu şeyi açayım da oradan gidelim.
Kaybolduk dakika bir. Sarnıç köyünde kaybolduk. Şu an imamdan rica edeceğiz bizi anons etsin diye. Herhalde tanıyan biri bulur bizi alır ve bakar.
Abi daha önce rotalarımızda çevrim dışı giriyorduk. Niye şimdi sokmuyor?
Yine Özlem, Mert Bey
Çevrim dışı gidemiyoruz çünkü baştan başlamamız gerekmiyor muydu ona?
ve Levent.
Yo, daha önce kaydettiğim rota.
Levent burayı daha önce rahmetli Bülent'le çıkmıştık, hatırlıyorsunuz değil.
Şebeke var da internet yok.
Rotadan çıkanı ne kapar abi?
Kurt.
Hoppa.
Şuradan da giriş var, oradan da gösteriyor. Haydi başla. Ben de kendi kaydımı oluşturdum.
Hava sıcak, birazdan eğim çok yüksek bir derecede olacak. O yüzden hem üstümüzü çıkarttık hem de çantalarımızdaki yükleri paylaşıyoruz ki tırmanma yerlerinde sert durumlarda kolaylık olsun. Merhaba.
Nerede Levent?
Evet.
Düz gidip öyle dönecektik. Çıkar ama sola doğru gitmemiz lazım.
Harika.
Ya ama buradan yol gözüküyor.
Amaç dik çıkmamak, hani yormamak için.
Ama o zaman da çok uzun gitmeyecek miyiz? Şu.
Özgücüm, dünyanın en uzun 2 kilometresi olabilir mi?
Yok ya, hiçbir şey değil.
<laughs> Peki. Daha da var.
Gidecek.
Sarnıç Köyü de ayaklarımızın altında.
Yorulmadık. Ben çok
Seni yeneceğim Sarnıç. Vay baba ne şarap canına. Ha. Bunu tırmanacağız mı abi? Küçük bir mola verelim dedik. Bu arada karşısı Marmaris gümrük sahası. Biraz yorulduk ama tırmanmaya devam ediyorum.
Birleşecek orayla.
Az kaldı.
Birazcık tutunacağım.
Tırmanmaya devam. Aha. Az kaldı. Ve bir tane daha. Devam. Akdeniz, Ege Denizi, Levent Demirbaş, Özge Demirbaş. Zoom yapıyoruz çünkü sürekli ileride olduğu için hep zoomla çekebiliyoruz kendisini. Ve Eren Dağı'nın ortasındaki vadideyiz. Eren Dağı'nın arasındaki vadide mola vermişken size kısıtlı da olsa şu manzarayı göstereyim. Çünkü yukarıdan daha detaylı görüntü alacağım. Şununla biraz baş başa bırakayım sizi. Orası biraz dik gibi ama.
Yok yok, sıkıntı yok.
İyi, hadi bakalım.
O kaya gerçekten şu oynuyor. Onu da tutunmayacağız, tamam mı şuna?
Okey.
Şuna. Heh.
Tek hatada adamın iflahı kesilir. Vay. Bu son uçurum burası mı çıkacağımız?
Bak şurası Mehmet. Bak şöyle biraz daha çapraz. Dikey değil de çapraz şuradan. Heh.
Rodos Adası.
725 metre.
725 metre tırmandık şimdilik. Daha 200 metremiz daha var. Simi Adası, Dirsekbükü, Selimiye, Orhaniye, Hisarönü Körfezi, Datça Burnu, pardon Orhaniye buradaymış. Öyleyse burası Selimiye.
Aşağıdan gidiyoruz.
Çok az bir miktar tırmanacağımız yer kaldı. Etrafını dolanarak tırmanmayı düşünüyoruz. Biraz da yoruldum tabii.
Acele etmeyeceğiz abi. Son düzlüğe geldik. Acele etmeyeceğiz. Gel sen otur biraz.
Az önce şu tepeyi açtık. Şu vadide konakladık. Bu moladan sonra son bir gayretli zirve yapacağız ama
Yani yapmayabiliriz yeter diyorsanız.
yo yo zirveyi yapalım. Beni korkutan şey buradan nasıl aşağı ineceğimiz.
Hı. Oturarak ineceğiz ya.
Eyvallah.
Aşağı.
Bir pantolon alırsın bana.
Hı hı.
Eren Dağı zirve
Ama ne vardı bunda böyle? Her yerimiz siyah yaptı.
yaklaşık 940 metre.
Ağaçlara dokunmuşsundur. Ağaçlar yanık iz.
Şimdi buradan tekrar aşağıdaki ilk kamp alanına ineceğiz. Çünkü esiyor ve terliyiz. Soğumasın üzerimizde bir şey. İniş biraz daha zorlu olacak. Aşağıda bir şeyler yiyeceğiz. Sonra yürüyüş ve tekrar araçlara binip geri döneceğiz. İnişte tek hata herhalde amel defterini kapatıyor.
Dediğimi duydunuz mu?
Topuklara mı basacağız?
Evet, çünkü olası bir düşmede arkaya doğru düşersin. Öne basarsan öne doğru düşer.
Öne doğru düşmek demek de. <laughs> Ya.
Tabii. O yüzden topuklarını istiyorsun diyor.
Tamam. Haydi bakalım devam.
Böyle geldik diye hatırlıyorum. Ben bir gideyim bakayım Wikiloc ne diyecek.
İniş yolunu kaybettik ama bu arada Wikiloc'da bizim çıktığımız yerler işaretlenmiyor muydu?
Oradan
İşaretleniyor.
E tamam.
Ama hareket etmen lazım ki.
He.
Geri mi gidiyorsun, ileri mi gidiyorsun anlasın şey.
Buluruz herhalde canım.
Geldik, böyle geldik ya.
Tamam hadi oradan zorlayalım. Ama aşağısı biraz şey ya.
Yok yok ya, böyle geldik.
İyi hadi bakalım.
Ne diyor Özge?
Gel gel hep beraber. Orası çok çarşıklı. Biraz buradan inelim. Oradan kaydık mı aşağıya gideriz.
Rüzgar gel buraya.
Buradan buradan.
O meşhur sandviçlerimizi yiyeceğiz ha.
Evet, sandviçe çay zamanı.
Gerçi bayağı ezilmiş olabilir ama.
Senin de bayağı şey olacak, azalacak.
Olsun, yüküm azalsın biraz.
Onlar biraz tost oldular.
Ama tabii çarpı 2 de rampa çıktığın için çarpı 2.
Rampa. Ha, bu o kadar rampalı değil.
Burası da rampa biraz. Ama 4 kilometre.
Biraz da mı?
Yani o yüzden burası gibi olacaktır aynı.
Allah Allah, yok.
İlk kurduğumuz kamp yerine geri geldik. Burada tekrar konaklayalım dedik aşağı inerken. Ama artık şundan eminiz ki burada Eren falan yok. Burada zaten yatır da olmaz. Onun neresine yatır yapacaksın? Hadi öldün diyelim, seni kim gömecek? Kurda kuşa yem olursun. Dolayısıyla burada mum yakarsan yakarsın, yakmazsan sen bilirsin. Zaten mum yakmaya çalışmışlar herhalde, her taraf yanmış. Netice itibariyle artık buradayız. Burayı da görmüş olduk.
17. 110. Öyle yüksek adresinde yaşıyorum ben.
Burası Tango Alfa 4 Echo Echo, frekansta QRV.
Benim çocukluğumdan beri ben bunu
Kamp alanından ayrıldık.
Araba yolunu.
Tekrar inişe geçtik. Bir saat falan sürer bu iniş diye düşünüyorum.
bok sürmemek için gitti. Bir kere de çıktı. O nefesi hatırlamıyorum.
Huhu.
Ama kaç sene oluyor arkadaş? Adım. Arabalar bile
Bütün izci arkadaşlar dizildik. Okuldan izcilik kolu üyeleri tek sıra halinde devam ediyoruz.
Oymak başı.
Oynak başı. <laughs> Evet, oynak başı.
Oynak başı.
Zaten sen başka türlü oradan nasıl geçeceksin? Biz bile takılacağız gibi.
var mıymış? O zaman doğru bir atış yapmışsın ya. Derece doğru.
Araçlarımıza ulaştık. Şimdi istikametimiz Yassıpiren Köyü'nün içerisinden Kuyucak Yaylası.
Aynen, geri döneceğiz.
Tamam. Sarnıç Köyü Marmaris'in yaylası olarak geçiyor ve son derece temiz bir köy. Gördüğüm kadarıyla siz de resimlerde gördünüz. Biz buradan şimdi tekrar ana yolu takiple az önce söylediğim köye doğru yola çıktık.
Yassıpüren köyünün içinden geçiyoruz. Yani çok da sevimli bir köy değil. Sarnıç köyü kadar değil ama yine de Hisarönü, Orhaniye, Selimiye, Turgut, Osmaniye gibi köylerin arasında.
Köy bu kadar işte.
Bu çok az haneli olan köyü geçtik. Kuyucak Yaylası'na doğru devam edelim. Şimdi Kuyucak Yaylası için ana yolu terk ediyoruz. Kuyucak Yaylası'nda bir yerleşim yok. Burası da Osmaniye köyünün güneybatısında kalıyor. Bir manzara da yok galiba. İlk defa göreceğim ben de. Daha önce hiç gitmedim. Tabii bunlar hep Marmaris'in yaylaları. Marmarisliler biliyordur veya eskiden orada sürüleriyle hayatını geçiren, hayvancılık yapan insanların kullandığı yaylalar. Tabii artık eskisi kadar revaçta değil. İşler ve şartlar değişmiş vaziyette. Yol biraz bozuk. Fakat herhalde görmeye değer diye düşünüyorum. Böyle ilginç bir geçitten geçiyoruz. İki dağın arasından. Lokasyon olarak bilmiyorum tabii hangi iki dağın arasından geçtiğimizi. Ama manzara müthiş. Uçurulmuş. Yine tavsiyedir. Dört çeker bir araç.
Akıyordu bu su hala. Çok ilginç. Bu yükseklikte bu suyun akması çok ilginç yani.
Ne yaylasındayız abi?
Kuyucak.
Kuyucak Yaylası.
Ama isim benzerliği şeyde de var. Kıran Dağları'nda Akyaka'nın üstünde de Kuyucak Yaylası var. Ama buranın adı burası da Kuyu.
O Kuyucak Yaylası'yla karıştırmayalım.
Ama burada yerleşim yok. Orada yerleşim var.
Burası tabii ağaçlar varken son derece güzelmiş.
Hı.
Hadi şimdi herkes tekrar geldiğimiz yoldan devam edeceğiz.
Aynen.
Orhaniye Keçibükü'ne ineceğiz.
Bayır aşağı.
Bayır aşağı. Yani tabii orman yangınından sonra Kuyucak Yaylası'nda pek bir numara kalmamış açıkçası. Ağaçların serinliği, akan sular, bütün ortam son derece değişmiş. Düzelir diye umuyoruz. Biz dönüşe geçtik. Buradan Orhaniye'nin Keçibükü mevkiine ineceğiz. Yol boyunca da çok keyifli manzaralar göreceğiz. Yolda keyifli bir yol.
Üstad, arkada 700 kilo var. O yüzden fazla gazlamıyorum aşağı, fren tutmaz falan diye.
Aynen 20 ya, maksimum 20.
Riskli bir mağara bence, bilmiyorum.
Bir delik bulduk. Oradan bakalım neler çıkacak.
Benzemiyor. Büyük büyük galeri ya içi.
Aşağı kadar gidiyor daha.
Oo, damla şeyler var, taşlar var.
Tabii tabii.
Damla taş mağarası adı da.
Onlar var ya kaç milyonda bir yıl oluyor.
Aa, fener varmış. O fener kendini aydınlatmıyor galiba. Ha, iyi.
Ha yok bak görüyor.
Enteresan.
Gördünüz mü?
Parıl parıl parlayan da var. Yerde şey mercanlar var.
Aşağı doğru gidiyor biraz ama dibi gözüküyor yani. Derin değil.
Levent abicim, bugünü de burada noktalıyoruz neredeyse.
Evet. Son bir mağarayı da gördünüz.
Mağarayı gördük. Savaş olduğunda kaçacağımız mağara burası olduğunu söyledin ama biz herhangi bir taş düşme ihtimaline karşı bu seçeneği eledik.
Tabii. Ya savaşta da kaçmayacağımıza göre.
Evet, böyle cesur insanlarız. Evet, biraz kuvars kristali de görelim.
Tabii ilk dozer geçtiği zaman. Hayır hayır.
Öyle bir kuvars kayası görelim.
Aa, Özge ya. Saçmalıyorsun. Ya başları parlak işte ne?
Görmedik demeyelim.
Al burada da var. Kır bak parlıyor.
Of. Evet. Komple bir kaya var burada, kuvars.
Ya işte yeni açıldığı zaman burada böyle bir damar var. Şöyle. Böyle karşıdan çıkıyordu ya ama kaybolmuş.
Bütün bu tepe kuvars.
Örtmüşler buraya herhalde.
Kuvars madenciliğini beceremedik. O yüzden devam edelim biz. Kimseye de söylemeyelim. Dağları taşları da delmeyin arkadaşlar. Küpe yapacak kadar alabilirsiniz ama. Daha fazlası değil. Öyle değil mi Özlemciğim?
Öyle.
Öyle. Bugünkü Eren Dağı maceramızı da tekrar Orhaniye sırtlarından Keçibükü'nü aşarak bitirdik. Şimdi evlerimize dağılıyoruz. Dilerim güzel görseller yakalayabilmişizdir. Sizlerle paylaşmayı çok seviyoruz. Görüşmek ümidiyle.